Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video çekiyoruz. Şimdi bugün biri geldi kapıya. Muhammed Seyit'e bir şey getirdi. Getireyim mi onu?
Evet.
Getirelim. <laughs> Hadi bakalım.
Ben gözümü kapatıyorum. Ama bak sen gel buraya koy.
Aynen, sen gözünü kapat. Tamam, sen gözünü kapat ama sakın bakma. Hemen kapatıyoruz. Açma. Öyle göstereyim ben bir kere. Şöyle. Koydum. Açabilirsin.
Aa, ben bunu bilmiyordum.
Gerçekten mi? Bilmiyor muydun? Evet arkadaşlar, size küçük bir şaka yaptık. Tabii ki de Muhammed Seyit bu silahtan haberi vardı. Değil mi? Değil mi Muhammed Seyit? Senin haberin vardı bu silahtan. Ama yapma, bir dur, bir konuşuyoruz ama.
Ama versene.
Evet, şimdi göster bunu bize, tanıt bir kere. Bakayım.
Bak bu bir parça.
Bu bir parça arkadaşlar. Bu bir dakika ablam, şöyle bakın.
Bak.
Şunu bir çıkartalım. Bu bir susturucuymuş. Öyle söyledi bize, değil mi?
Evet dur bak. Şimdi bunu tek tak. Tek tak.
Onu tek mi takayım?
Evet bak göreceksiniz ses durdurucu bu.
Bakalım.
Bu kapak çıktığında.
Bakayım takabilecek miyim tek?
Ben silah tutayım.
Takamıyorum sanırım. Bir dakika. Dur dur. Sen bırak ablam. Şöyle arkadaşlar. Ablacığım. Takıyorum galiba. Hoppa. Taktım. Taktım.
Ver.
Bakın şimdi. Bakın içini görebiliyorsunuz değil mi? Çok güzel. Şimdi kapağını tak.
Dur bak ben bakayım.
Kapağını tak, kapağını. <laughs>
Taktım.
Şimdi bir kere bize şey yap. Uf, arkadaşlar çok güzel değil mi? Bir dakika ablacığım. Şimdi bunu alan kişiye buradan teşekkür et.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim dedi.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ederim. Teşekkür ederim.
Abiciğim de.
Abicim.
<laughs> Evet abisi buradan sana teşekkür etti. El salla bir kere de, öpücük dağıt. <laughs> Evet. Şimdi silahımız altı kahverengi.
Bunlarla oyun oynayalım, diğer oyuncaklarımı da getireyim.
Aa dur bak, burada bir tane resim var. Bu ejderha sanırım, bakalım. Evet arkadaşlar bakın, burada bir ejderha var.
Ben de göreceğim. Ben bilmiyordum nerede.
Bak burada ejderha var. Ejderha resmi var orada. Ona da ejderha. Böyle ağzından alev püskürten ejderha.
Hadi diğer oyuncaklarımı getir.
Bah, yere düştü. Arkadaşlar bakın Muhammed Seyit'in masasının kağıdı bakın şişti böyle, hava kaçırıyor içine. <laughs> Evet bakayım. Bakalım bir kere daha bakalım ne ışıklar çıkacak içinden bize göstererek. Bakayım. Yeşil, kırmızı, mavi. Evet tamam. Bakın burada da bir ışık var. Aa bir dakika, en güzel bir dakika en güzel yerini göstermedik. Bakın şuradaki mermileri görüyor musunuz? Bakın yapınca dönüyor. Bakın. Seyit elini koy. Elini koy buraya. Şuraya şuraya. Çok titriyor değil mi? Sen yap, ben deneyeceğim.
Hadi.
Of, aşırı titriyor. Tamam. Tamam ablam.
Bak şimdi. Evet, bir ayağımı koyacağım.
Seyit. Hadi ablacığım yapma ama çok ses oldu Seyit. Heh, aferin. Evet.
Aa, dur ben bunu tanıtayım. Arkadaşlar hani bak ha böyle bir şey var ya bak ha böyle yapıyorsun.
Keskin nişancısın sen.
Bak bu da bir şakacıktan kapak.
<laughs> Dur sen öbür silahını da getireyim ben.
Ama ben onu unuttum çoktan.
Bir tanesi burada. Öbürü şu çantadaydı.
Diğeri yok Fatma. Diğerini ben unuttum.
Fatma mı?
Ay Fatma abla ben diğerini yemekçide unuttum.
Nasıl yemekçide unuttun? Nereye koydun ki orada unuttun?
Bilmiyorum.
Açamadım ya. Açtım. Evet. Ve sadece hamburger şeysi falan var. Ve tamir ve de doktor eşyaları var Muhammed Seyit'in. Evet kapattım.
Bu çıkmıyor.
Bir de öne bakayım. Bir dakika ablam.
Arkadaşlar küçüklüğüne bakın.
Burada da yok.
Aa da şeyi kayboldu.
Tamam ablam. Evet arkadaşlar yok. Maalesef ki yemekçide unutmuş. Şimdi sadece Muhammed Seyit'in iki tane silahı var. Bir tane daha silahı vardı. Onu da babaannesi gile götürdü ve sanırım orada kayboldu falan filan bir şeyler oldu.
Hayır yemekçide unuttum. Hani biz yemek.
Öbür silahını yemekçide unuttun. Hani senin bir tane daha silahın vardı ya.
Evet.
Hatırlıyor musun? O da böyle ışıklıydı.
Evet.
Heh. İşte o da babaannesi gile kayboldu sanırım. Aa bakın.
Hayır hayır.
Aa küçük hali de çok güzelmiş. Gerçek silah gibi duruyor. Seni öldüreceğim. Tam alnının çatından. <laughs>
Ha.
Evet hadi artık bay bay yapalım istersen. Bu arada bu videoyu akşam akşam çektik sizler için.
Hayır, biraz. Onlarla biraz daha oynayacağım.
Birazdan mı konuşmak istiyorsun?
Ben de yaptım.
Aa bakın Muhammed Seyit de taktı. Gerçekten takamıyordu. Biraz zor takılıyor. Çünkü geçirme yerleri var, delikleri var. Ondan biraz zor takılıyor. Değil mi? Hadi artık bay bay yapalım. Buraya bak, ekrana bak. Ay, tamam onu uğraşmayı bırak.
Hayır, hayır, bay bay demeyeceğiz. Biraz daha konuşalım.
Ne konuşalım?
Oyun oynayalım işte, marketçilik yapalım.
Marketçilik başka bir gün, o videoyu tekrardan çekeriz.
Ya olma, lütfen, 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 lütfen.
Aa bu arada arkadaşlar biz yorumlara bakıyoruz. Yorumlarda bir arkadaşımız bir sürü bir şey yazmış. Mavi tek renk challenge yapın. Ondan sonra slime videosu çekin. Sonra ebelemece videosu çekin. Başka hatırlamıyorum tam olarak ama bu tür videolar istemiş. Tabii ki de senin için o videoları çekeceğiz tatlı kız. Buradan ona sesleniyorum. O videoları senin için çekeceğiz ama sırayla çekeceğiz. Belki hepsini çekemeyebiliriz ama yine de çekmeye çalışacağız.
İçinde bir şey varmış.
Aa, onu çıkarma sakın. Tamam, onu daha elleme ablacığım. Hadi tak onu yerine. Senin için yani istediklerini çekmeye çalışacağız. Ama yani çekemediklerimiz belki olabilir ama zannetmiyorum olacağını. Yani büyük ihtimal hepsini çekeceğiz. Ama çekemezsek bize kırılma. Lütfen kırılma. Tamam mı?
Tamam.
<laughs> Ablacığım ben sana demedim ki.
Abla biraz daha. Marketçilik oynayalım.
Marketçilik başka bir gün başka bir video çekeriz ablam. Hadi lütfen bana bak. Hadi bay bay yapalım.
Lütfen.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı. Sen söyle. Şöyle de. Hadi kanalımıza abone olmayı.
Bir like atmayı
Biraz daha sesli. Sesli.
kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Sen canavar mısın?
Evet.
Vay canına. Evet arkadaşlar hadi birlikte söyleyelim ablacığım lütfen. Seyit. Hadi ablacığım lütfen. Hadi birlikte. Evet arkadaşlar kanalımıza abone olmayı.
Ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
El salla.
Bay bay.